Gündem Özel'den herkese merhabalar değerli izleyiciler. Bugün programımızda AK Parti İl Başkanı Zülfikar Gürcan bizlerle birlikte olacak. Sayın Başkan, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
İyi bayramlar.
Sağ olun. Sizlere de iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Kurban Bayramı'nı öncelikle tüm Manisalıların kutluyorum. Daha nice bayramlara Allah kavuşmak nasip etsin diyorum. Kurban telaş.
Evet. Telaşı atlattınız. Bayramlaşmalar oldu.
Şimdi bayramlaşmalarımız bugün itibariyle milletvekillerimiz 17 ilçemizde, hatta merkez ilçeleri çıkartırsak 15 ilçemizde bayramlaşma programlarını yapıyorlar. Sabah 11'den beri milletvekillerimiz ilçeleri dolaşıyorlar.
Hı hı.
Akşamüstü de bugün saat 6'da 18'de Bedesten, tarihi Bedesten'de genel bayramlaşmamız olacak. Hep birlikte orada partilerimizle bayramlaşacağız.
Evet. Bu arada hayırlısı olsun. Selçuk Özdağ da Genel Başkan Yardımcısı ve Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi oldu. Bu Manisa için güzel bir fırsat, güzel bir avantaj. Daha önce bu görevi Hüseyin Tanrıverdi yürütüyordu. Manisa'ya bir büyük kazanım sağlayacaktır, değil mi?
Şimdi tabii ki genel merkezde böyle bir genel başkan yardımcılığı biriminde bir Manisalı milletvekilimizin olması Manisa için bir şereftir. Sonuçta her hafta MYK toplantısı yapılıyor. Manisa'nın, Türkiye'nin bütün sorunları bu MYK'da Başbakanın başkanlığında, Genel Başkanın başkanlığında bu ali heyet tarafından değerlendirmelere tabi tutuluyor. Bu masada Manisa'yı temsilen, gerçi bunlar Türkiye'ye hizmet edecek ama Manisa'ya illaki bir pozitif ayrımcılık yapılacaktır. Öyle bir kişinin olması, bizim milletvekilimizin olması Manisa için bir kazanımdır, bir şereftir.
Evet, tekrar hayırlısı olsun o zaman.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
1 Kasım seçimleri var malum önümüzde. Bununla ilgili de partiniz çalışmalara hız kazandırdı. Neler yapıyorsunuz çalışma olarak?
Şimdi bugünkü bayramlaşmadan sonra inşallah bayramdan sonraki salı günü, yani 29 Eylül 2015 tarihinde kültür sitesinde saat 14'te aday tanıtım programımız var. Tüm ilçelerimizde davetlidir bu programa. Adaylarımızı 1 Kasım için sahne alacaklar. Adaylarımızı milletimize tanıtacağız. Onlar dilek ve temennilerini dile getirip inşallah seçim startını salı günü itibariyle vermiş olacağız.
Hı hı.
Bu çerçevede ilk görünen program 8 Ekim'de Başbakanımız, Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Manisa'ya teşrif edecek. Ve 1 Kasım seçimleri için partimiz yaklaşık 20'ye yakın miting tertipledi. Bu mitinglerden bir tanesi de Manisa'ya nasip oldu. Türkiye genelinde 81 il düşünülürse bunlardan 20 tanesine gidecek Sayın Başbakanımız ve Manisa'mıza da 8 Ekim Perşembe günü saat 16 itibariyle mitingimiz var. Halkımızı davet ediyorum.
Evet.
En büyük programımız şimdilik görünen bir haftalık 10 günlük program içerisinde en büyük programımız bu.
Hı hı.
Bu sefer İzmir'den Manisa'ya miting şeklinde değil de sabah programıyla başlayıp belki mitingden sonra da gece programıyla devam edecek. Belki Manisa'yı bir gün boyunca tartışabileceğimiz, değerlendirebileceğimiz verimli bir gün olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten STK'larla bir araya gelme ihtimalimiz söz konusu. Daha program netleşmedi ama Sayın Başbakanımızın buraya gelmiş olması her açıdan Manisa için kazanımdır.
Evet. Peki 1 Kasım seçimlerinde AK Parti'nin kaybettiği oy oranını tekrar yeniden yakalayacağına inanıyor musunuz?
Şimdi biz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de belli bir oranda bir oy bekliyorduk. %55-56'lar bekleniyordu. O seçimlerde en büyük söylem şuydu aslında. İşte seçimlere sol seçmen katılmadı, tatile denk geldi 10 Ağustos. Halbuki en büyük sandıklara gitmeme oranı AK Parti seçmenindeydi. Herhalde burada AK Parti seçmeninin biraz rehaveti söz konusuydu. Nasıl olsa AK Parti tek başına iktidara gelir rehavetiyle %52 alabildik Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Şimdi de aynı şekilde 7 Haziran seçimlerinde de bu rehavetin, belki bir nebze küskünlüğün bizim seçmenimizde olduğunu gözlemledik. Fakat 7 Haziran seçimlerinden sonra bugüne kadar geldiğimiz süreçte yaşadığımız olaylar bu partiye, AK Parti'mize Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu, AK Parti'nin bir Türkiye'nin omurgası olduğunu, AK Partisiz bir siyasi hayatın hem ekonomik açıdan hem kültürel açıdan hem sosyal açıdan büyük bir kayıp olduğunu milletimiz gözlemledi. Ve ben bu bize dargın olan seçmenlerin de sandığa geleceğini, Ve daha önce HDP'ye sırf barış süreci daha güzel devam etsin, kan akmasın, daha güzel ortam olsun zihniyetiyle HDP'ye verenlerin 7 Haziran'dan sonra hayal kırıklığına uğradığına inanıyorum. Ve bu seçmenlerin de AK Parti'ye yöneleceğini, MHP'nin bu 7 Haziran sonrası sürdürmüş olduğu politikalarının olumsuzluğundan, negatifliğinden etkilenen seçmen kitlesinin de AK Parti'ye yöneleceği düşüncesindeyim. Ve bu çerçevede bunları üst üste koyarsak bizim tahminimiz 1 Kasım'da bir aksilik olmazsa biz tek başına iktidarı alırız diye düşünüyorum.
Peki terör olaylarını nasıl değerlendireceksiniz?
Şimdi terör olayları elbette hiç kimsenin istemediği bir durum. Yani kimse terör olsun, kan akıtılsın istemez herhalde. Herkesin ortak noktada birleştiği, terörün lanetlendiği bir durum söz konusu. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet. Eğer kendine karşı bir hareket başladığında onu misliyle mukabil edebilecek güçte bir devlet. Kökleri Göktürk medeniyetine dayanan büyük bir devlet. Onun için her terör olayı zaten karşılığını misliyle gördü. Bu çerçevede tabii ki biz terör olaylarını bir an önce bitmesini temenni ediyoruz. Memleketimiz huzur ortamına, sağlık, sıhhat, keyif ortamına geçsin, istikrar ortamına tekrar geçsin diye düşünüyoruz. Ama bunun için de eğer silahlı kuvvetlerimizin gerekli müdahaleleri gerekiyorsa da bunların yapılmasını da taraftarıyız.
Peki Sayın Gürcan, 1 Kasım genel seçimlerinin ardından AK Parti tek başına iktidar olursa eğer çözüm sürecine kaldığı yerden devam mı edilecek yoksa terörle mücadelede AK Parti farklı bir rota mı çizecek kendisine?
Zaten çözüm süreci halk nezdinde çözüm süreci şeklinde algılandı. Aslında çözüm sürecinin esas açılımı bence demokratikleşme süreci. Yani hak ve özgürlüklerin eğer varsa eksiklikler noktasında bu eksikliklerin tamamlanması. Zaten AB normları çerçevesinde, Avrupa Birliği normları çerçevesinde de zaten olması gereken bir sürecin Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da da uygulanmış hali.
Elbette orada bazı vatandaşlarımızın hakları ve özgürlükleri konusunda noksanlıklar varsa zaten demokratik devlet olmanın gereği olarak bunlar yerine getirilmesi gereken meseleler. Bu çerçevede çözüm süreci tek başına toplumda diğer partilerin de algı yönetiminde sanki terör örgütüyle bir pazarlık süreci gibi algılanması isteniliyor. Böyle bir şey zinhar yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Orada gerçekten bir hak kayıpları varsa, özgürlükler noktasında bir eksiklik varsa zaten demokratikleşme süreci devam edeceğinden otomatikman, yani buna halkımız çözüm süreci diyorsa çözüm süreci de kaldığı yerden devam eder. Yani barışın olduğu yerden devam eder.
Peki başkanlık sistemi yeniden gündeme gelir mi? Çok tartışıldı üzerinde.
Şimdi başkanlık sistemi aslında tam kamuoyu tarafından bunu bizim partimizin de dile getirenlerin de üst kademelerin de ne şekilde olacağı tam ayrıntılı bilinmeden sanki başkanlık sistemi bir dikta sistemi gibi anlatıldı millete. Yani bu bize uygun sistem ne olur, nasıl Türkiye Cumhuriyeti'ne bu sistem uygulanır? Yani bu uygulanmasının istenilmesi sonuçta yine seçimle olacak bir sistem. Türkiye daha hızlı yol alsın. Türkiye şaha kalkmış bir uçak misali havalansın, büyük yol alsın düşüncesiyle tartışılması istenilmiş bir sistem. Tabii tam tartışılmadığı için, eksik bilgi olduğu için kamuoyu bunu hep yanlış anladı. Eğer bunlar net bir şekilde anlaşılır, toplum tarafından tartışılırsa tekrar gündeme gelebilir. Ama şu anda başkanlık sistemi bugünkü seçimlerin konusu değil gibi gözüküyor.
Evet, peki genel seçimlerde Manisa için belirlenen hedef nedir? Kaç vekil çıkartmayı hedefliyorsunuz?
Biz tabii Ege bölgesinde vekil sayımız 10'dan 9'a düşmesine rağmen bize göre vekil sayısını koruyan Ege'nin en başarılı iliyiz diyebiliriz. Bu noktada genel merkezdeki düşünce de bu yönde, MKYK'daki düşünce de bu yönde. Hedefimiz bizim 4 vekilden sonra artık oy dediğimiz ciddi bir oyumuz var. Yaklaşık bugünkü seçim aritmetiğine göre sandık sayısı ve seçmen sayısındaki aritmetiğe göre biz 35-40 bin oyumuzu arttırdığımız zaman 5 vekil çıkarabilecek durumdayız şu anki konjonktürde.
Ve bu da bizim almadığımız oy değil. Yani bizim yurt dışı oylar dağıtıldıktan sonra 336 bin oyumuz var. 2011 seçimlerinde 407 bin oyumuz vardı. Yani biz 10 Ağustos'taki 380 bin oya ulaştığımızda, yani 45 bin oy arttırdığımızda çok rahat bir şekilde 5. vekili zaten çıkarıyoruz. Hedefimiz de 5. vekili de çıkartmak ve bunu da çıkartacağımıza da inanıyoruz. Çünkü Türkiye atmosferinden kaynaklanan bir AK Parti'nin yükseliş trendi var. Dediğim gibi daha önce HDP'ye yönelmiş kitlelerin tekrar AK Parti'ye, daha önce AK Parti'ye verip şu 7 Haziran seçimlerinde HDP'ye vermiş kitlenin tekrar 1 Kasım'da AK Parti'ye oy vereceği inancımız var. Aynı şekilde MHP'de AK Parti ile MHP arasında kararsız olup da MHP'ye verenlerin tekrar istikrar adına MHP değil de AK Parti'ye vereceğine olan inancımız var. Bu çerçevede bunların Manisa ölçeğinde sandığa yansımasında biz 5 vekili rahatlıkla çıkarırız diye düşünüyorum.
Peki, son olarak izleyicilerimize genel seçimlerle ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Mesajlarınız neler olacak?
Şimdi efendim tabii Manisa'mız ve Türkiye yaklaşık 2014 Mart yerel seçimlerini de hesap edersek Kasım itibariyle 1,5 senede 2014 yerel meclis seçimleri, 10 Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimleri, 7 Haziran genel seçimler ve finalde 1 Kasım 1,5 senede 4. seçimi yaşayacak bir coğrafyada yaşıyoruz. Ben diyorum ki seçmenlere, bu seçimlerde herkes kendisi ve gelecek nesiller için sandığa gitsin ve oyunu demokratik bir şekilde kullansın, kararsız kalmasın, seçmenden, sandıktan kaçmasın ve 1 Kasım'da üzerine düşeni bugüne kadar yaşanan süreçleri de en sağlıklı şekilde değerlendirerek üzerine düşeni yerine getirsin. Milletin terazisi şaşmaz. En hassas kuyumcu terazisinden daha hassastır. Onların vereceği kararın en güzel karar olacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bu arada ETV ailesinin de Kurban Bayramlarını tebrik ediyorum. Herkes bayram yaparken sizler çalışıyorsunuz. Sizlere de Allah kolaylık versin diyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Değerli ETV izleyicileri, Gündem Özel'in sonuna geldik. Bir başka programda karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.